İyi uykular küçük kurt. Yazar Ulrich Renz. Resimlendiren Barbara Brinkmann. Çeviren Şerife Aydoğmuş. Seslendiren Ertuğ Günsür. İyi geceler Tim. Yarın aramaya devam ederiz. Şimdi güzelce uyu. Hava karardı. Peki Tim ne yapıyor? Dışarı çıkıyor, parka gidiyor. Orada aradığı nedir? Küçük peluş kurdu. Onsuz uyuyamıyor. Kimdir şuradan gelen? Mari. O da topunu arıyor. Toby ne arıyor peki? Vinçini. Peki Nala ne arıyor? Bebeğini. Çocukların yatağa gitmeleri gerekmiyor mu? Kedi çok şaşırıyor. Şimdi kim geliyor? Tim'in annesi ve babası. Tim olmadan uyuyamıyorlar. Birçok kişi daha geliyor. Mari'nin babası, Toby'nin dedesi ve Nala'nın annesi. Hadi ama çabuk yatağa. İyi geceler Tim. Sabahleyin aramak zorunda değiliz artık. İyi uykular küçük kurt. Bu resimli kitap kalpleri ısıtan ve elli dilden fazla dile çevrilmiş bir iyi geceler hikayesi. İki dilli çevirisi dillerin düşünülebilir her türlü kombinasyonlarda mevcut. Daha fazla bilgi için w w w nokta sefa kısa çizgi bilingual nokta com.